Merhaba, bu videomuzda Vestel 40FA 7100 Super Slim akıllı televizyon tanıtıyoruz. 40FA model adında da anlaşılabileceği gibi 40 inçlik Smart TV özelliklerine sahip olan, internete bağlanabilen oldukça şık ve ince ya Super Slim LED panelle karşımıza çıkan gayet yerinde özelliklere sahip bir televizyon. Her videomuzda özellikle bu tarz spesifik ürünlerde en başında şunu hatırlatmaya çalışıyoruz. Lütfen bunu da teknolojik yeniliklerde yapmak istediğiniz zaman artık bir alışkanlık haline getirmeye çalışmaya başlayalım. Bilinçli bir tüketici, bilinçli bir kullanıcı haline gelmemiz hem maddi olarak hem ekonomik olarak hem de genelde aslında uzun vadede ülke ekonomisine faydalı bir tutum olacaktır. Bu yüzden bu anlamda neye ihtiyacınız olduğunu, ne kadar sürede bu tarz cihazları kullanacağınızı ve yerinde muhakkak ve muhakkak demolar, demonstrasyonlarla ve o ürüne dokunarak yerinde analiz ederek lütfen kararınızı verin. Biz buradaki videolarımızda mümkün olduğu kadar özelliklerinden sizleri çok fazla yanıltmadan bahsetmek istiyoruz. İsterseniz şimdi önce fiziksel özelliklerinden başlayalım. Ara bağlantılarına, panel özelliklerine ve daha sonra da ekstra diğer özelliklerine bakalım. 40FA Super Slim LED panel dedik. Bu dizaynına ve tasarımına yansımış. 40 inçlik oldukça yerinde bir ebata sahip. Eğer aradığınız özellikler buysa ve çok ince bir yapıya sahip. Üzerindeki teknoloji LED aydınlatma panel, Full HD çözünürlük ve görüntü iyileştirme anlamında bize sunmuş olduğu Vestel'in kendi ürettiği teknolojileri barındırıyor. Pixellence işleme motoru. Şimdi televizyona gelen, kaynaktan gelen ya da yayından gelen görüntüyü direkt olarak panel yayınlamıyor. Yani size direkt olarak o ham görüntüyü vermiyor. Ne yapıyor? Burada bu görüntüyü işleyen bir motor var. Her markada, bugün rüştünü ispat etmiş her markada bu teknolojiye bir isim veriyor ve Vestel de bu teknolojisine Pixellence görüntü işleme teknolojisi adını vermiş. Peki bu Pixellence görüntü işleme teknolojisi ne işe yarıyor? Belli başlı var olan algoritmalar var. Yani görüntünün bütünlüğünü sağlayan, görüntünün kalitesini sağlayan belli başlı parametreler var. Bunlarda iyileştirmelere gidiyor. Örneğin keskinlikte, örneğin kontrastta, örneğin aydınlıkta, parlaklık değerlerinde ve kaynaktan gelen görüntüyü daha da verimli ve iyi kılabilecek olan bir işleme motoru. Televizyonlarda, monitörlerde özellikle bir değer var. Hareketli görüntülerde özellikle karşımıza çıkan ve iyi olmadığı zaman gerçekten görüntü kalitesi, panel kalitesi ne kadar yerinde olsa da bu değer yeterli bir seviyede olmadığı zaman gerçekten görüntünün bütünlüğünü bozan, izlediğimiz şeyin bütünlüğünü bozan ve bizi rahatsız eden belli başlı Keskinlik kayıplarının neden olan bir eksiklik olabiliyor bazen. İşte bu değer Super Motion Rate. Burada da Vestel'de bu minik arkadaştaki değer Super Motion Rate değeri 400 Hz. 400 Hz bugün baktığınız zaman raflardaki diğer karşılaştıracağımız, kıyaslayacağımız modeller ve markalarda aslında standartın birazcık daha üstünde. Bu değerin daha altında olan Hertz değerleri mevcut, daha üstünde olan değerler de mevcut. Ama burada neye ihtiyacınız olduğunu bir oturtturduğumuz zaman kafamızda aslında şöyle yaklaşmamamız gerekiyor. Ama 400 Hz'in üzerinde 800 Hz'lik bir televizyon da var dediğimiz zaman işte başka başka etkenler devreye girmeye başlıyor. Bu başka etkenler tabii ki en başta bugün düşündüğümüz ekonomik etkenler. İyi firmalar, buradaki bu televizyon gibi televizyonları üreten firmalar ekonomi yapayım derken bazı şeylerden taviz vermeyen firmalardır ki zaten bu da teknolojik rakipler arasında, teknoloji dünyasında da olmazsa olmazlardan biridir. Televizyonun akıllı bir televizyon olduğundan bahsettik. İnternet bağlantısı mevcut. İsterseniz bunu kablolu olarak ve kablosuz olarak gerçekleştirebilirsiniz ama kablosuz bağlantıda harici olarak aldığınız aksesuar yardımıyla ve televizyon üzerinde bulunan USB bağlantısından bu bağlantıyı gerçekleştirip Wi-Fi haline de getirebiliyorsunuz. USB'ler demişken ara bağlantılarından da bahsedelim. Bu USB'ler artı olarak bir medya oynatıcısı. Televizyonunuz aslında bir medya oynatıcısı ve bu USB'lerde sizin medyalarınızı televizyonda gösterebilmeniz için gereken yardımcı cihazlar. İsterseniz flash disklerinizi, isterseniz harici disklerinizi televizyona bağlayabilir ve bugün popüler olan bütün medyaları, medya formatlarını rahatlıkla oynatabilirsiniz. Televizyon üzerinde 2 adet HDMI bulunuyor. VGA, SCART girişi, dahili uydu alıcısı ve optik ses çıkışı mevcut. Ses demişken televizyon üzerindeki iki tane 8 wattlık stereo hoparlörden de bahsetmemiz gerekiyor. Eğer bu ses seviyesi yeterli gelmiyorsa da optik ses çıkışıyla isterseniz sinema sistemlerinizi, isterseniz ev sistemlerinizi, ses sistemlerinizi rahatlıkla bağlayabilir ve gayet kaliteli bir ses alabilirsiniz. 40FA'nın akıllı bir televizyon olduğundan bahsettik. İnternete bağlanabiliyor ve içerisinde uygulamalar mevcut. Bu uygulamalarda tabii ki biz bir televizyonda bir uygulama çalıştırmak istiyorsak ilk tercihimiz tabii ki yine bir görüntü uygulaması olmak zorunda. Bunlardan en başta aklımıza gelen YouTube gibi ya da bugün Türkiye'de Süper Lig maçlarını izlediğimiz Lig TV gibi ya da yine bir yayıncı kuruluş olan Tivibu gibi belli başlı uygulamalar hazır olarak televizyonda size geliyor. Ek olarak tabii ki siz arzu ettiğiniz uygulamaları marketten rahatlıkla indirebilir ve televizyonunuzu kendi kişisel zevkinize göre uygulama çeşitliliğini arttırabilirsiniz. Akıllı televizyonlardaki en büyük sorunlardan biri iyi bir şey yapalım derken aslında amiyane tabiriyle bu kaş yapayım derken göz çıkartmak derler aslında. İyi bir şey yapayım derken o uygulamalar arasındaki ya da menüler arasındaki geçişin çok ağır olması. Burada 40FA gerçekten bu soruna parmak basmış ve oldukça hızlı ve rahat bir şekilde geçişleri sağlayabildiğiniz ve uygulamalar arasında da gerçekten hızlı bir şekilde size tepki veren bir işletim sistemine sahip. Televizyonun ekonomik artısından bahsetmeden geçemeyeceğiz. Bu ayarlarda, bu seviyede bir televizyona sahip olmak bugün aslında baktığınızda 2016'da yavaş yavaş birazcık daha zorlaşıyor gibi. Umarız ve isteriz ki tabii ki herkes her dilediği ürüne rahatlıkla sahip olsun ve çok fazla sıkıntı çekmesin. Ama ben 40 inçlik akıllı TV özelliğine sahip olan Full HD bir televizyon arıyorum diyorsanız, iş yerinizde ya da evinizde ya da farklı alanlarda bu panel özelliklerine sahip bir televizyon kullanmak, bir görüntüleyici bir cihaz kullanmak istiyorum diyorsanız 40FA 7100 buradaki bu minik arkadaş aradığınız model olacak.